Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün iftar sofralarımızın vazgeçilmezi çorba yapacağız. Sebze çorbası yapacağım. Çok basit. Evde olan bütün sebzelerle bir çorba yapalım. Şöyle yarım bardak sıvı yağımı tencereme aldım. Tenceremin altını yakmıştım daha önce. Bir tane orta boy soğan, 2 diş de sarımsak. Önce pembeleşinceye kadar kavuralım soğanlarımızı. Hem çok basit hem çok lezzetli bir çorba oluyor. Soğanlarım pembeleşti. Şimdi bir tane biberim, sivri biberimi küçük küçük doğramıştım. Onu da şöyle bir karıştıralım. Şimdi diğer sebzelerimi koyuyorum. Bir tane havucum var. Onu güzel dilimledim. Yine bir tane orta boy patatesim. Büyük büyük doğradım. Şöyle karıştıralım bir. Çok basit arkadaşlar. Evde olan sebzelerle lezzetine doyamayacaksınız. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Kemik suyumu da koyuyorum. Şimdi üzerine çıkacak kadar su ilave edeceğim. 4 su bardağı su koydum. Sebzelerim yumuşayıncaya kadar pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sebzelerimiz yumuşadı. Çok güzel piştiler. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Evet sevgili takipçilerim, çorbam çok güzel oldu. Blenderdan çektim. Şöyle biraz da tuz atıyorum.
Kıvamı da güzel oldu. Eğer koyulaşırsa biraz su katarak inceltebilirsiniz. Göz kararı sizde. Ben de şöyle azıcık inceltmek istedim. Yarım bardak kadar su ekledim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olup küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Şimdi servise geçelim. Şimdiden herkese afiyet şeker olsun arkadaşlar. Hayırlı iftarlar diliyorum.